Ev sahipleri buraya. Tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle diyelim ki elinizde tahliye taahhüdü yok. Bu durumda kiracınızı hangi şartlarla çıkarabileceğinizi konuşacağız. O yüzden bugünkü videomuzda ev sahipleri buraya. Kiracının en önemli yükümlülüklerinden bir tanesi kira bedelini ve kullanımdan kaynaklı yan giderleri tam zamanında eksiksiz bir şekilde ödemesidir. Bu yan giderler genelde uygulamada bilindiği üzere aidat yükümlülükleri, doğalgaz, yakıt gibi giderlerdir. Bunların da aynı zamanda kira bedeli gibi tam ve eksiksiz zamanında ödenmesi gerekmektedir. Aksi takdirde bu yükümlülüğü yerine getirmeyen kiracıyı ev sahibi tahliye edebilir. Bir diğer husus, kullanılan yerin amacına uygun bir şekilde özenli ve dikkatli bir şekilde kullanılmasıdır. Diyelim ki kiracınız sizden bir ev kiraladı, burayı aile konutu olarak kullanacağını söyledi. Yani kullanım alanını belirlediniz. Buna rağmen bunun dışındaki amaçlarla kullanıyor, etrafı rahatsız ediyor ve özen yükümlülüğünü yerine getirmeyip kiraladığı yere zarar veriyorsa bu durumda da şartlar oluşmuş olup haklı bir sebeple tahliyesi talep edilebilir. Uygulamada en çok karşımıza çıkan, oğlum gelecek, evi boşaltman lazım, ben oturacağım, evi boşaltman lazım dediğimiz ihtiyaç sebebiyle tahliye. Bunu çok fazla sosyal hayatta da mahkemelerde de görüyoruz. Ancak ihtiyaç sebebinin gerçek, samimi ve ispatlanabilir olması gerekmektedir. Neden? Eğer ihtiyaç sebebiyle tahliye ettiğiniz bir yere üçüncü bir kişiye kiraladığınız tespit edilirse burası çok önemli. Tahliye ettiğiniz kiracının doğan zararlarını ödemek zorunda kalırsınız. Aman dikkat.